Şimdi sizin yapabilecekleriniz var, bir de yapamayacaklarınız var. Yapabilecekleriniz için bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Yapamayacaklarınız için hem o konuşmanın ardını dikkatle anlarsanız, yapamayacağınız işler için debelenmenizin anlamı yok. Boşluğa bir boşluk katamayacağın yerde kendini yırtmanın hiçbir faydası yok. Anlatmak istediğim bu. Yoksa duyarsızlık bizim tavrımız olamaz. Dünyanın bir köşesindeki acıya bile gözümüz yaşarır bizim ya da burada bulunduğumuz yerde. Ama senin ruh sağlığın, senin derken hepinizin şu an, bu önemli. Ruh sağlığı bozulan kişilerin sayısı arttı mı toplumsal ruh sağlığı da bozulur. Toplumun ruh sağlığı bozulduğu zaman Allah korusun. İşte Mısır. Toplumun ruh sağlığını tutabilmek adına birilerinin olumlu, güzel, yarına dair umut dolu bir şeyler söylemesi lazım ki o gazları alabilsin diye. Bu yüzden senin dahlin olup Türkiye bir aydır HSYK yargıyı konuşuyor. Hadi ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Sen ne yapabilirsin? İşte bir şey yapamayacağın yerde, özellikle de hani sizin gibiler, toplumsal anlamda mesajını verirsin ama senin ruh sağlığın önemli. Bu yüzden de zaman zaman buradan çok dile getirdiğim, yani siyasiler ağızdan çıkan lafı ben bile şurada tartarak konuşuyorsam o bin kere tartarak konuşmalı. Bunun toplumdaki yansıması ne olur? Yani herkes senin kadar akıllı yorumlar mı bunu? Birisi bunun kendine görev alsa, bizim bu kadar zaman zaman söylediğim siyasileşmiş olmamızın getirdiği iğrençliği hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz ve bunun bedelini biz ödüyoruz, siyasiler değil. Bu konuda da kendinizi siyasilerden daha farklı tutun. Çocukluğumuz boyunca, hayatımız boyunca üç şey söylemişler işte. Camiye siyaset giremez. Girdi mi girmedi mi? Cami cemaati şu an birbirine çatık kaş bakıyor mu bakmıyor mu? Camiye siyaset soktunuz. Spora dibine kadar siyaset soktunuz. Doğru mu? E hani spora siyaset bulaşmazdı? Hani camiye siyaset bulaşmazdı? Hani okula siyaset bulaşmazdı? E her yer dibine kadar siyaset. Şurada kapanışta bir şey konuşmaya çalışıyorum. 1000 tane tartıyla tartıyorum. Dün Filistin ve Suriye'deki dramı anlatan bir karikatürü paylaştım. Altında hemen bir tanesi yorum yapmış. Ah Kerkük, ah işte, bağışlayın, bir yudum alayım çaydan, Türkistan diye, siz de mi diyemeyenlerdensiniz diye.
Konuştuğunun hiçbir bedeli olmayan, öyle kendince bir milliyetçilik taslayan, biz bu davaları bu konuları anlatırken muhtemel kısa donu bile olmayan kalkıyor sana buradan efelik yapıyor. Çünkü dibine kadar siyasette. Ya acının coğrafyası olur mu? Acının bendeni sendeni olur mu? Acı Doğu Türkistan'da da olsa, Sincar'da da olsa, acı Filistin'de de olsa acı değişir mi? Ya bırak Türk olmasını, bırak Müslüman olmasını. Dünyanın bir köşesinde herhangi bir kabileden, herhangi bir dinden birisi acı çekse, ya bizden değil ölsün mü diyeceğiz peki? Kaldı ki bunu diyen oradaki o cahil, en azından bir arşive gir, bu adamın tarihte yaptıklarına bir bak. Kapı gibi orada bir Kerkük çığlığı seni bekliyor. Bu kadar siyasileştiğimiz için bu olaylar oluyor. Bunu yazıyorsun, Bosna bilmem ne, bir tane çıkıyor Rojava. Yani burada bir yazı yazacaksın, herkesin gönlüne bilmem ne gönlüne yelpaze tutacaksın. Çocuklar, sevgili gençler, sevgili kardeşlerim, bu kadar siyasileşmek size hiçbir şey kazandırmaz. Bunu bilin. Bunu bilin. Şöyle bir geriye çekilin. Allah aşkına hangi partiyi tutuyorsan bir unut. Bir çekil karşıya. Ya ben doğru bir şey mi yapıyorum diye bir kere sor. Bu siyasetin içerisinde biz darbe görmüş çocuklarız. Siz darbe görmediniz, Allah göstermesin. O günlerden bugünlere ne bedeller ödendiğini biz çok iyi biliyoruz. Biz bedel ödedik ya. Biz bedel ödedik. Siz hiçbir bedel ödemediniz. Allah da ödetmesin. Bizim çocukluğumuz gitti. İlk gençlik yıllarımız gitti. Şimdi bugünle o günü kıyas bile yapamazsın. Bugün ne görüyorsan hata, ne görüyorsan yanlış. Eğer kahvenin bir köşesinde yorumlayan herhangi biri gibi üniversite okurken sen yorumluyorsan sen de geridesin demektir. Bazen böyle bir geriye çekil, kahvedeki gibi düşün. Bazen bir geriye çekil, üniversiteli gibi düşün. Bazen bir geriye çekil, annen gibi düşün. Hep cahil gördüğün karşı kesim var ya, senin fikrinde olmayan. Bir kere onun yerine geç, onun gibi düşün. Yargılamak çok kolay. Bakın, geçen gün bahsettim, aynı çiğ ve sığ mevzular çevresinde dönüp duruyoruz. Son 1,5-2 ayda yaşananların ülkeye zararı var, faydası yok. Ve yırtına yırtına söylediğim, ya sanatçısı, bu ülkenin sanatçısı, bu ülkenin gazetecisi bilmem nesi. Ya taraf niye oluyorsunuz siz? Siz bir taraf olacaksanız halktan tarafı olun. Deyin ki ya bu kavganın kimseye faydası yok. Kimseye faydası yok. Ama kusura bakmayın, herkes bir yerlerden beslendiği için aman beslendiğim kaynak kesilir. Aman oradan bize şu geliyor, buradan bu geliyor dan dolayı Kendilerinin yarın okudukları zaman yüzü kızaracak yazılar yazıyorlar. Twitter'larını takip ediyorum çoğun. Bir ay önce yazdıklarının çoğunu sildiler bugünden. Şunu asla unutmayın. Bütün geçtiğimiz sene boyunca üniversitelerde Mehmet Akif Ersoy'u anlatırken her şey, hep bunun altını çizdim. Bakın. Sırtını o günün iktidarına, bugünün var, dünün var, yarının var. Dayayanların hiçbir tanesini hatırlamıyoruz. Eğer sırtınızı Allah'a, sırtınızı bu halka, hakka ve halka diye geçer ya, dayarsanız siz unutulmazsınız ve güzel işler yaparsınız. Ha bunun bir bedeli var mıdır? Vardır. Ama onurlu yaşarsınız. Hani ne olur kesilirse hem maaşın hem başın, Kabe gibi öpülür bir karış mezar taşın. Hayatınız boyunca yarın kendi öz çocuğunuza hesabını veremeyeceğiniz, öz çocuğunuza anlatmakta zorlanacağınız yazılar yazmayın. Şimdi iktidara yakın ve iktidar karşıtı gazeteler var ya, bence birer arşiv bulundurun evinizde. Birer arşiv bulundurun evinizde. Fazla değil, 3-4 ay sonra o iki gazeteyi bir karşılaştırın bakalım. O gün görürsün ne anlatılmak istendiğini. Ama bugün sen tek başına dahil olarak bu işleri çözemezsin. Bu işleri içindekiler bile çözemiyor şu an. Bu ülke önemlidir benim için. Bu ülkenin her bir karış toprağı önemlidir. Her bir delikanlısı önemlidir, her bir genç kızı önemlidir, ihtiyarı yaşlısı önemlidir. Ülkenize sevdalı olursanız, o benden o sizden, o buradan bu buradan diye bakmazsınız. Ülkemin insanı dersiniz. Ülkemin insanı. Dünyanın bir ucuna gittin. Dünyanın bir ucunda bilmediğin bir adamla karşılaştın. Baktın ki Türkçe konuşuyor. Aa dersin hemen. Sorgular mısın neci olduğunu? Taksicisin şu an beni dinleyen. Taksine binen bir müşteriye soruyor musun sen necisin diye? İşine yaramayan senin gibi olmadığı zaman indiriyor musun arabandan? Galerici araba satacağın zaman soruyor musun? Sen iktidara mı yakınsın, şuraya mı yakınsın, sağcı mısın, solcu musun soruyor musun? Emlakçı ev satarken soruyor musun? Esnaf olan dükkanına birisi geldiği zaman şöyle bir bakıyor musun? Bu benden mi değil mi, değilse mal satmama. İş paraya pula geldiği zaman hepimiz kardeşiz. İş çıkara bindiği zaman hiç ayrım yok. İşte samimiyet burada başlar. Samimiyet burada başlar. Biz bu coğrafyanın, bu toprağın çocuklarıyız. Kimimiz sağcı olduk, kimimiz solcu olduk. Kimimiz dindarız, kimimiz dinsiz ama bu toprağın çocuklarıyız. Bu toprağın çocuklarıysan eğer birbirini sevmek zorundasın. Sevmiyor musun? Saygı duymak zorundasın.
Öyle klavyeden oturup da delikanlılık yaparak, öyle ucuz 3 tane mesaj atarak bu işler çözülmez. Girin, hashtagler açılıyor değil mi? Hashtaglerin altını okuyun, seviyeyi görün yani. Seviye oradan belli. 21. asırdayız ya, 2014 senesine girdik. Kayseri'deki bugünkü trafik kazası. Ya gelişmiş hangi ülkede böylesine ucuz ölümler olur? Adana'da 2,5 yaşındaki çocuk, 2,5 yaşındaki çocuk kazlara taş atıyor diye kavga çıkıyor. 3 tane ölü var. Bizi tutan bir şeyler vardı ya. Bizi tutan bir şeyler vardı. Bizi tutan bir şeyler öldü, fark etmiyor musunuz? Bizi biz yapan değerler var ya. Orada bir tane akil adam yok muydu? Bir tane mahalle büyüğü yok muydu? Hiç mi komşuluğunuz yoktu? 2,5 yaşındaki çocuk o kazın kafasını koparsa ne olur ya? Satırlar, bıçaklar, silahlar, 3 kişi. Peki o iki ev, o iki aile bundan sonra o mahallede dost olarak kalabilecekler mi? Bu cinayet burada kalacak mı zannediyoruz? Peki bu asırda dünyanın kaç tane gelişmiş ülkesinde bunlar yaşanır? Abuk sabuk mevzulardan birilerine hayatı, gömleği daha güzel giydirmek adına buralarla uğraşamıyoruz ki. Bu ülkenin şu an uyuşturucudan yaralanan çocukları yok mu? Şu an uyuşturucu batağında olan çocukları yok mu bu ülkenin? Kimin umurunda peki? Sadece ve sadece her birimizin derdine dikkat edin bakın. İktidar bu dedi, muhalefet bunu dedi, bu bunu dedi, bu bunu dedi. Neyle uğraşıyoruz Allah aşkına? Ya ömür elimizden kayıp gidiyor. Ömür önümüzden kayıp gidiyor ve biz geriye dönüp de sadece konuşulan mevzuları bize alın bunu konuşun diye önümüze atıyorlar. Biz de onu konuşuyoruz ya. Bu asırda 2,5 yaşında bir çocuk bu hangi ilkel kabilede olur Allah aşkına? Bunları konuşamıyoruz bile ya. Masaya yatıramıyoruz bile. Ne var orada? Orada bir sıkıntı var orada. Bu trafik kazası ya. Ya bu kadar insanı bindirmişsin. 22 tane içinde Kayseri'de bugün kazayı duydunuz. 22 tane ya. Vefat eden var. 30 küsür tane var. Yaralı. Bu yaralıların kaçı yaşayacak bilmiyoruz. Allah hepsini bağışlasın. Bunların ibretlik eğer ki karşılığını görmezsek ya da hesabını sormazsak biz alışırız. Önümüz kış. Bir otobüs oradan devrilsin, öbürü oradan gitsin. Ucuz ölümler, ucuz hayatlar. Niye? Biz oturduğumuz yerde klavyenin başında siyaseti kurtaracağız.
Lütfen sizler okumuş insanlarsınız şu an beni takip edenler. En azından sokaktaki insandan daha duyarlısınız. Sizin hal ve tavırlarınız diğerleri gibi olmamalı. Sizin hal ve tavırlarınız, hayata bakışınız öbürleri gibi olmamalı. Siz bir de bunun üzerine duygusal zekası diğerlerinden üstün olan insanlarsınız. Sizin daha farklı bakmanız lazım. Gününüzü değerlendirin, bugünler bir daha gelmeyecek. İnternet başında, Twitter başında, Facebook başında harcadığınız zamanı Allah için başka zaman, başka bir şey yapın yani. Bunu bir saat dilimi koyun, ne bileyim yarım saat, 45 dakika, bir saat deyin. Ama kendinizi buralarda öldürmeyin. Zamanınızı öldürmeyin. Kimse kimseyle konuşmuyor. Bakıyorum herkes telefonla oynuyor. Evlerde bile bilgisayarın başında oturmaktan aile muhabbeti kalmamış. Neyi çözdük peki? Neyi çözdünüz peki? Aile muhabbeti kalmadı. Her bir çocuk bir odaya çekiliyor. Anne bir odaya gidiyor, baba bir odaya gidiyor. Aile kavramı kalmadı. Herkesin bir kendi dünyası var. Öz değerlerimizi yitiriyoruz. Eğer komşuluk değerleri hala kalmış olsaydı üzerimizde, bu bir kaz yüzünden çıkan kavga böyle sonuçlanmazdı. Eğer biraz yaptığımız işe saygımız olsaydı, bugünkü trafik kazası olmazdı. Ülkemize, eğer ki milletimize, geleceğimize dertleniyorsak, gelin birilerine bunu hatırlatalım. Siz bizi neyle oyalıyorsunuz diyelim ya. Önümüzden bir ömür akıp gidiyor. Benim çocuğumun, senin gençliğinin, öbürünün bilmem neyin günü gidiyor de. Biz neyle uğraşıyoruz de. İlla varlıklı, isimli birileri uyuşturucudan ölecek de mi uyuşturucu aklımıza düşecek bizim? Yok mu şu an kedi kesenler? Hiç uğraşıyor muyuz? Bunlara kafa patlatıyor muyuz? Efendim başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Sizleri seviyorum, ülkemi de seviyorum. Siyasetçi olmadığım için de bir yere oynamayarak bunları söylüyorum. Hiçbir yere bağlı olmadığım için de çok özgür konuşuyorum. Bir yere bağlı olursan dilinin ucunu bile boynundaki yularla çekerler.